Derdinizle ilgili etkili ve yetkili olan ben değilim.
Evet. Önünü germeyin. Şöyle açık.
Ben emniyet ve asayişi temin, sizin huzur ve güvenliğinizi sağlamakla görevli. Buradaki jandarmanın başı ve diğer arkadaşlarla beraber bu görevi yapan bir birimiz biz. Evet. Yani sizin probleminizin e, kaynağını, çözümünü sağlayacak olan kişi biz değiliz. Biz huzur ve güvenden sorumluyuz. Bir problem, bir derdiniz var anladığım kadarıyla. Bununla ilgili talepleriniz var. Haklısınızdır. E, o konuyla ilgili yorum yapmak, değerlendirme yapmak bana ait değil. Ben emniyet ve asayişi burada huzur ve sükûnu sağlamakla görevli olarak vatandaşın derdine bir çözüm dert, benim de bir katkım olursa mutlu olurum diyerek geldim, bir görüşelim.
İnşallah.
Dert, sıkıntı nedir? Ee, benim yardımcı olabileceğim, ulaşılabilecek bir yerler varsa o konuda yardımcı olayım diye geldim. Yoksa şu andaki burada yapılan eylem, trafiğin e, kapatılması konusu suç işgal ediyor.
Evet.
Öncelikle onu söyleyeyim.
Doğru söylüyorsun.
Dolayısıyla haklı iseniz, haklı durumunuzda yapmış olduğunuz şu eylemle birlikte haksız duruma düşüyorsunuz. Eğer hakkınızı arayacaksanız hakkı, hakkı, haklı olduğunuz ortamda, pozisyonda ve yolda aramanız lazım. Biz biraz önce muhtarıma, hocama da söyledim. Yapmış olduğumuz görevimizde gücümüzü, kuvvetimizi vatandaştan alarak görevimizi yerine getiren bir kolluk kuvvetiyiz. Bizim sloganımız jandarma halktır, halk jandarmadır sloganıyla hareket ediyoruz. Ama bu tip bir eylemde, kanunsuz bir eylemde biz olaya müdahale etmek zorunda kalıp da sizin veya bizim kendimizin üzülmesini istemeyiz. Şimdi bir derdiniz, bir sıkıntınız var. Ben şöyle yardımcı olacağım. Muhtarım bir şeyler anlattı. Ee, ama anlattığı durum itibarıyla belki bazı e, yetkililerin bir araya gelmemesinden kaynaklı çözülecekse bir durum çözülememe durumu olabilir.
Evet. Aynen öyle komutanım.
Anlattığından benim anladığım bu. Avni Başkanımla ilgili bir şeyler söyledi. O zaman dedim Avni Başkanım, e, bölge müdürü İbrahim müdürüm, beraber sizden de kim gelecekse temsilci gelin durumu ortaya koyun. Kim ne yapabiliyor? Bu problemin çözümü kapsamında kim ne yapabilir? Yapılır mı yapılmaz mı? Çünkü benim anladığım kadarıyla buradaki konu İbrahim müdürün de halledebileceği konu değil, iş Ankara'nın karar vereceği bir husus. Bu işin ta Ankara'ya kadar intikal ettirilmesi gereken bir durumu var. Belki Ankara'ya intikal ettirir de Ankara farklı karar verdi, onu bilmiyorum ama yeniden bir görüşülür pazartesi günü. Pazartesi müsaitse pazartesi, değilse salı.
Evet.
Ben sizleri bir araya getirme konusunda aracı olacağım.
Teşekkür.
Örtüden sonra biraz daha rahatladın galiba. Hocadan kurtulunca.
Komutanım bir şekerini galiba.
Tabii A S B, A S B dosyasına bakmak
Bu arabayı onun için aldım. Kalmıyor başka.
Hoca burada olmayınca şimdi rahat
Herkese gene problem.
Doğuya tayin etmezlerse.
İnşallah etmezler ya.
Nasip kısmet. Hayır. Benim elimde olan bir şey değil.